Fatih Terim Burak Elmas görüşmesinin perde arkası. İşte istifaya götüren süreç. Galatasaray'da Aralık 2017'de başlayan 4. Fatih Terim dönemi dün resmen sona erdi. Dün Başkan Burak Elmas ile görüşen tecrübeli çalıştırıcının kulüpten gönderilmesi sadece 10 dakika sürdü. Elmas Terim görüşmesinin ardından yönetim kurulu olağanüstü olarak toplandı. Ardından tecrübeli hocanın görevine son verildiği resmi olarak açıklandı ve Galatasaray'da 4. Fatih Terim dönemi sona erdi. Başkan Elmas ayrılık sonrası yaptığı yazılı açıklamada Galatasaray için birlikte yürüttüğümüz bu yolda ülkemize ve kulübümüze sayısız büyük başarılar yaşatan, bu sezonda Avrupa'da hepimizi gururlandıran bir başarıya imza atan Galatasaraylı Fatih Terim'in fikir ve tecrübelerinden her zaman faydalanmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Kararın resmi olarak açıklanmasının ardından sarı kırmızılı taraftarlar Fatih Terim'in evine koştu. Hocaya desteklerini ileten taraftarlar yaptıkları tezahüratlarla Fatih Terim'in arkasında olduklarını belirttiler. Terim'in bu destek karşısında çok duygulandığı ve yakın çevresine bilsinler ki ben asla Galatasaray taraftarına verdiğim sözden geri dönmedim dediği bildirildi. Ayrılık kararının açıklanmasının ardından tüm bu olaylar yaşanırken Başkan Elmas ve Fatih Terim arasında 10 dakikalık toplantının detayları da ortaya çıkmaya başladı. Başkanın tecrübeli hocaya "Hocam tazminat işini ne yapacağız?" diye sorduğu, Terim'in ise "Ne tazminatı, ben Galatasaray'la tazminat konuşmam" diyerek odadan ayrıldığı ve tüm haklarından feragat ettiği öğrenildi. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.